Evet, diğer hissemize geçelim. Yeşil bakıyoruz. Arkadaşlar, yeşili kim sormuştu? Yeşil Yatırım Holding. Evet, hemen check-up'ına bakalım. Taner Bey siz sordunuz değil mi? Yeşil. Sağ olun hocam, rica ederim. Nepofan bu BTK SSM de mi sizsiniz? Aynı yerde misiniz ya da? Arkadaşlar tabii sağ olsunlar bize destek vermek için evde ne kadar YouTube hesabı varsa hepsinden açtıkları için. <laughs> Murat Bey demiş 1.618 altın oranına çok yakın bir sayı. Tabii. Altın oran önemli Murat Bey. Siz biliyorsunuz bu işi. Evet hocam demiş Yeşil. Vedat Adesi iyi akşamlar Doktor Bey. <laughs> İyi akşamlar Vedat Bey, hoş geldiniz. Yeşil niye yukarı çıkmıyor? Görebiliyor musunuz yeşilin aşağıda şeyini? Kalmıyor değil mi? Ekranda görünüyor. Evet, kimmiş malın sahibi? Ona bakalım. Arkadaşlar. Deniz 20.96, İşyat 17.78, Garanti 9.83 diye gidiyor. Yabancı nerede arkadaşlar? Citibank var burada 0.76'da, çok önemli değil yeşilde. Geçelim. Bir para kaybı var. Para çıkışı var 865 bin civarında. Hissenin fiyatı şu anda 2.17. Şu istatistiğe bakar mısınız ya? Şu alta bir bakabilir misiniz şu istatistiğe? Enteresan şeyler olmuş burada. Niye? Sürekli. Yeşil Yatırım Holding'de. 2.17 şu an fiyat. 2.23, 2.56. Bankof'un 2.01 maliyeti var. 952 bin lotu var. A1 Kapital'in yaklaşık 7 milyon lotu var. 2.23 maliyeti var. Allah Allah. Enteresan. Enteresan. A1 Kapital'i görüyor musun şu an? Biraz altta, terste kalmış. Evet. Info, Vakıf, Phillip Capital satmış arkadaşlar bunlar bu bölgelerde. Ondan sonra aşağı gelmiş. Yeni alımlar yapılabilir. Info satmış buralarda.
Geçen yıl %756 prim yapmış. 0.50'den 4.28'e çıkmış arkadaşlar. Alt tarafta bitkisel hayat. Aynen öyle. Ya şimdi Taner Bey, bu hisseyi aldınız mı, alacak mısınız? Geçen yıl %756 prim yapmış. Bu yıl %50 prim kaybı var. 2.17 fiyatı. Eylül ayında 1.40 prim yapmış. Temmuz ve Ağustos'ta düşmüş yaklaşık %15. PD 0.98, FK 20.53. Kağıt efsane. <laughs> Katılıyorum. Efsane. Halka açıklığı %81. Net karı. Taner Bey, son 3 aylık dönemde bu karı sen bile etmişsindir ya. 197 bin lira kar etmiş. Evet. Yeşilin kayıtlı grafiği varmış da biz alta bir tane çizgi atmışız sadece. 2.15'e. Kayıtlı grafiğimiz var. Arkadaşlar bakın ben sade çalışıyorum. Sade çalışmayı seviyorum. Yoksa ben de biliyorum buraya tarkensenler, bulutlar, indirmeler, kandırmaları atmayı. Ama atmıyorum. Benim çalıştığım bakın bir şey var. Bollinger bandı var. Görüyorsunuz zaten. Ona göre hareket ediyorum. Bir de 5 ortalamam var. Öyle hareket ediyorum. Şu an henüz al konumunda, sata dönmemiş en kısa da bakacak olursak. 2.15 önemli bir destek. Al sat yapıyorsanız Taner Bey olabilir. Saygı duyarım. Şurada 2.15 bölgesinin tutacağını düşünüyorum. Daha önce birkaç defa altına sarkmış. Şurada sarkmış, şurada sarkmış ama kalmamış altında yani. Korkulacak bir şey yok. Yani en fazla 2.10'a kadar gelmiştir. Yok, 2.02'ye kadar gelmiş. Şurada da 1.95'leri falan görmüş ama işin güzel tarafı şu: 2.15'in altına geldikten birkaç gün sonra hemen tekrar üstüne atmış. Yani altına gelse bile tekrardan birkaç gün sonra üstüne atmış. Öyle çok uzun süre beklememiş. 2.15 şu bölge zaten asıl direnç yapıp da atağın başladığı bölge. Şurada bir görüyor musunuz? Mısır piramidi var. <laughs> Mısır piramidi şeklinde bir çıkış yapmış. Evet. <clears throat> Sonra gepleri ala ala aşağı gelmiş tabii. Şuradan alana Allah yardım etsin. 9'lardan 10'lardan alanlara. Evet. Peki burada yani söyleyecek başka bir şey yok. 2.15. Madem alsat yapıyorsunuz 2.15. 2.15'i takip edin yeter. Bugün 2.17'de kapatmış. Çok kuvvetli destek. Altına sarksa bile bakın daha önce dediğim gibi gösteriyorum bakın. Sadece birkaç gün. 2 gün 3 gün kalmış altında. Şuralarda bakın. En fazla bir hafta altında kalmış. Buna benzer bir hareket belki.
Yapabilir yine. En iyi ihtimal. Mısır piramidini görünce dayanamıyorsunuz. Peki ne diyeyim? Saygı duyuyorum Taner Bey. <laughs> Yine de siz bizim için kıymetlisiniz. Paranız da kıymetli. Lütfen dikkatli olun. Belli olmaz bu tür hisselerde çünkü biliyorsunuz yani. Yani dedim ya, son 3 ayda bu karı siz de etmişsinizdir yani 197 bin. Evet arkadaşlar, yeşille ilgili söyleyeceklerimiz bu kadar.